Minecraft'ta 1.20 güncellemesiyle beraber tam 110 tane başarım bulunuyor ve bu videoda arkadaşlarımla birlikte hiçbir şekilde başarım almadan oyunu bitirmeye çalışacağız. Dünyayı oluşturduktan hemen sonra her zaman olduğu gibi ağaç kesmeye başladık ama küçük bir sıkıntımız vardı. Minecraft'ta normal başarımların yanı sıra chatte gözükmeyen başarımlar da bulunuyor ve bu başarımlar arasında çalışma masası yapmak var. Bu yüzden etrafta dolaşıp bir köy bulmamız gerekecek. Aa köy! Köy var, köy var, köy var, köye gidelim. Aa deve! <gasps> Deve! Köyde bir çalışma masası bulduk ve taş kullanmak başarım verdiği için tahtadan eşyalar yaptık. Sonrasında dolaşırken başka bir köy bulduk. Bir saniye. Sakın almayın, hiçbir şey alma, hiçbir şey almadı. <laughs> Köyü gezdikten sonra geceleri uyuyamadığımız için bütün geceyi bir evde geçirdik. Gece boyunca neden dışarıda durmadığımızı sorarsanız etraftaki hiçbir canavarı öldüremiyoruz. Ertesi gün yıkık bir portal bulduk ama içinden çakmak dışında kayda değer bir şey çıkmadı. Bu arada bu zamana kadar koşmadığımızı fark etmişsinizdir. Bunun nedeni yemek yemenin aslında bir başarım olması. Yani koşarsak açlığımız azalır ve açlığımızı doldurmamız ölmek dışında mümkün değil. Bu yüzden olabildiğince koşmamaya çalışıyoruz. Günün devamında sonradan ihtiyacımız olacağı için kum, kar ve bal kabağı topladık. Sonrasında dolaşmaya devam ettik. Dolaşırken yıkık bir portal daha bulduk ve portaldan 17 tane demir parçası çıktı. Demir parçaları sonradan anlatacağım bir nedenden dolayı çok işimize yarayacak. Aa, burada başka bir şey daha var. Sandık olması gerekmiyor mu? Bırak şu.
Ondan bir şey çıkmıyor ki.
Kısa bir arayış sonucunda sandığı bulduk ve sandıktan taş balta çıktı. Sonrasında bir batık bulduk ve batıktan 16 demir parçası daha çıktı. Ardından karaya çıktık ve açlığımızı yenilemek için intihar ettik. Öldükten sonra küçük bir delik açtık ve etraftaki tavukları bu deliğe topladık. Çünkü Nether'da çok fazla yumurtaya ihtiyacımız olacak.
Ye ye ye. Aferin aferin.
Böyle daha çok...
Oh.
Lan oğlum ne yaptın? <laughs> Uzun süre tavukların yumurtlamasını bekledikten sonra bir stekten fazla yumurta topladık ve tavukları terk ettik. Sonrasında başka bir köy bulduk. Lan yardım edin, yardım edin.
Alp Creeper.
Golem'in yanına gideyim dur.
Zaten öldürmen yasak zaten.
Golem, golem artık Creeper odaklansan. Golem, Creeper, golem, golem,
Creeper'ı sesli olarak görmüyor herhalde.
Köyde çalışma masası bulamadığımız için geceyi geçirdikten sonra buradan ayrıldık ve başka bir batıktan 16 tane daha demir parçası bulduk. O zaman artık demir parçalarının önemini anlatabilirim. Bildiğiniz gibi oyunu bitirmek için önce Nether'a gidip Blaze çubuğu toplamamız gerekiyor ve Nether'a gitmek için Nether portalına ihtiyacımız var. Şimdi Nether portalını iki yolla yapabiliriz. Ya obsidyenleri tek tek koyarak yapacağız ki obsidyen başarım veriyor, yani bu yolu kullanamayız. Ya da portalı kovayla yapacağız ve biz bu yolu kullanacağız. Bildiğiniz gibi kova 3 demirle yapılıyor ama envantere demir almak da bir başarım. İşte burada devreye demir parçaları giriyor. Çünkü demir parçalarını demire çevirdiğimiz zaman envantere almazsak oyun başarım vermiyor. Bu yüzden demiri yapar yapmaz envantere almadan kova yapacağız ve başarımı almadan kovayı elde etmiş olacağız. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Kova taktiğiyle portalı yaparken de elimize lav kovası almamız gerekiyor ve bu da bir başarım veriyor. Birazdan portalı nasıl yapacağımızı anlatacağım ama ondan önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş ve bana çok büyük destek sağlamış olursunuz. Nerede kalmıştık? Uzun arayış sonucu çölde başka bir köyle karşılaştık ve sonunda bir çalışma masası bulduk. Sonrasında az önce anlattığım şekilde demir parçalarını demire çevirip kova yaptım. Bir saniye, zombiyi fall damage öldürürsek bize mi sayılıyor?
Zombileri böyle öldüreceksin abi. Başka nasıl öldüreceksin zombileri? Ardından lava havuzu bulmak için madene inmeye karar verdik ve envanterimi tamamen doldurup aşağıya doğru kazmaya başladık. Sonrasında büyük bir maden ve lava havuzu bulduk. Peki lava havuzu bulduk ama portalı nasıl yapacağız diye sorarsanız elimize lav kovası alıp portal yapamadığımız için lava portal şeklini vermemiz gerekecek. Öncelikle Nether portalının en az 5 blok yüksekliğinde olması gerektiği için 5 blok derinliğinde bir lava havuzu bulmamız lazım ve su kovasıyla lava şekil vermemiz gerekiyor. Burası.
Oldu işte.
Portalı yanlış yaptığım için bir portal daha yapmak zorunda kaldım.
Vallahi oldu. Oh lan.
Oba yaptık, vallahi yaptık.
Oh lan.
Oh, hadi bakayım.
Oha.
Tamam, bu zamana kadar hiç başarım almadık ama maalesef bu başarıma karşı koymak mümkün değil. Yine de oyunu bitirene kadar aynı şekilde olabildiğince az başarım almaya çalışacağız. Ayrıca Nether'a girmek aslında iki başarım veriyor. Biri herkesin bildiği daha derine inmemiz gerek ve diğeri ise Nether başarımı. Cidden oyundaki ilk başarımı aldık. Heh, yüklendi. Oha!
Oğlum şaka mı?
Şimdi aklınızda birkaç soru olabilir. Normalde bu noktada kaleye girip Blaze'leri öldürmemiz gerekiyor ama bildiğiniz gibi kaleye girmek bir başarım, bu yüzden kaleye giremeyiz. Blaze'leri öldürüp Blaze çubuğu elde etmemiz gerekiyor ama Blaze'leri öldürürsek de canavar avcısı başarımı alıyoruz. O yüzden bu iki soruna bir çözüm üretmemiz gerekiyor ama önce kaleye girmeden Blaze spawnerlarının yerini tespit etmemiz lazım.
Kaç?
Hayır. Dur, tekneye oturacak. Oğlum Blaze sesleri geliyor. Nereden geliyor bu? Veriyorlar da nerede? Kazmam. Aa, burada. Burada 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 burada. Tamam, spawnları bulduk ama az önce dediğim gibi kalenin içine giremeyiz. Bu yüzden tam spawnların altına küçük bir delik kazacağız ve Blaze'lerin bize gelmesini sağlayacağız. Şöyle bir sıkıntımız var ki Blaze'leri öldürmemiz lazım ama canavar avcısı başarımını da almamamız gerekiyor. İlk önce Blaze'leri aynı diğer moblar gibi kuma sıkıştırmayı düşünsek de internette araştırdığımızda Blaze çubuklarının yalnızca oyuncular veya evcil kurtlar tarafından öldürüldüğünde çıktığını öğrendik. Evcil kurtları kullanamayacağımıza göre diğer yolu kullanmamız lazım. Peki Blaze çubuklarını canavar avcısı başarımını almadan nasıl elde edeceğiz? İşte burada önceden topladığımız kar, balkabağı ve yumurta devreye giriyor. Öncelikle yapmamız gereken şey Blaze'lerin canını olabildiğince azaltmak. Yani Blaze'lerin de aynı bizim gibi 10 kalbi olduğu için tam 19 kez vuracağız. Sonrasında 1-2 dakika bekleyeceğiz ve oyun bizim Blaze'e vurduğumuzu unutacak. Son hamleyi ise kardan adamla yapacağız. Kardan adamlar Nether'da çok kısa bir sürede olsa bir tane kar topu atacak kadar yaşayabiliyorlar. Ama Blaze'i tamamen kardan adamı öldürtürsek Blaze çubuğunu alamayız. İşte burada da yumurtaları kullanacağız. Yumurtalar hiçbir şekilde hasar vermediği için Blaze'i aslında vurmuş ama canını azaltmamış olacağız. Ve Blaze'e yumurta attıktan hemen sonra kardan adamla beraber öldürünce hem başarımı almamış hem de Blaze çubuklarını elde etmiş olacağız. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Oy!
Oldu.
Oldu galiba. Bu arada Blaze çubuğu başarımı da aynı Nether başarım gibi kaçınılmaz. O yüzden bu konuda yapabileceğiniz pek bir şey yok. Sonrasında aynı hareketi birkaç kez daha tekrarladık ve buradan ayrılıp portala doğru yürümeye başladık. Yarım kalp biraz sık. Allah belanı. Aa, Berke! <laughs> Berke! Berke!
Yanlışlıkla
Berke bana atacaksın. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, vuramıyor.
Koş. Nasıl vuramıyor?
Ha biz Allah! Portaldan geçip dünyaya döndükten sonra açlığımızı ve canımızı yenilemek için intihar ettik. Tamam, Blaze çubuklarını topladık. Şimdi ise incileri toplamamız gerekiyor. İnci için piglinlerle ticaret yapamayacağımıza göre endermenleri teker teker öldürmemiz gerekiyor ve endermenler en çok nerede çıkıyor diye düşündüğümüzde aklımıza hemen bu mavi biyom geldi. O yüzden Nether'a geri döneceğiz ve mavi biyom bulup endermenleri öldüreceğiz. Endermenleri nasıl öldüreceğiz diye sorarsanız daha önce yaptığımız gibi tekneye oturtup kumla sıkıştıracağız. Bir tane kumu da eline aldı.
Bundan düşsün bari.
Lan! Hocam! Hocam piglin! Hayır!
Kaskçı.
Hayır! Lan bin! Bin lan şuna!
Kask. Al.
Heh, bindi.
Bak 3 tane kafamın arkasındaydım.
Yeteri kadar inci topladıktan sonra dünyaya döndük ve madenden çıktık. Sonrasında Ender gözü yaptık ama yola çıkmadan önce yeterli yatağımızın olmadığını fark ettik ve bu yüzden köyden yatak topladık. Ardından köyü terk ettik ve uzun arayış sonrası Stronghold'un olduğu yeri bulduk. Nereye? Aa, şurada. Hadi ya. Aha, Stronghold'u bulduk ama küçük bir sorunumuz daha var. Hepinizin bildiği üzere Stronghold'a girmek başarım veriyor ve bu başarımı almamamız gerekiyor. Ama nasıl yapacağız? Yani sonuçta portal odası Stronghold'un içinde bulunuyor. Bunu birazdan anlatacağım ama önce Stronghold'un içine girmeden dış taraflardan kazı yaparak portal odasının yerini tespit etmemiz gerekiyor. Aha, tamam, portal odasını bulduk. Şimdi portal çerçevelerinin büyük çoğunluğuna duvarları kazarak odaya girmeden erişebiliyoruz. Ve bu yüzden elimizden geldiğince bütün gözleri yerleştirmeye çalışacağız. Buradan koyabiliyoruz. Koyabileceğimiz bütün gözleri koyduk ve gördüğünüz gibi şu an iki gözü koyamıyoruz. Ayrıca gözleri koysak bile portaldan bu başarımı almadan nasıl geçeceğiz? Şimdi Stronghold başarımı Stronghold'a girdikten bir süre sonra veriliyor. Yani girdikten sonra başarımı almadan az da olsa bir süre durabiliriz. Biz ise tam portalın üzerine doğru kazacağız ve portala atlayıp düşmeden gözleri koymaya çalışacağız. Böylelikle göz ajanı başarımını da almadan portaldan geçmiş olacağız. Nereden atlayayım?
Yürür gibi atla ama.
Tamam. Benim için küçük, insanlık için büyük bir adım.
Aha oldu.
Son başarımı da maalesef daha önce iki yerde aldığımız başarım gibi kaçınılmaz. O yüzden bu başarımı da engellemek imkansız.
Oy! Tamam, çok güzel. <gasps> Saldırı altındayız.
Hayda.
Altına blok koy. Altına blok koy. Bir daha saldırmadan gitmemiz lazım. Yine mi saldırdı?
Bir daha bir şey attı.
Gel. Abi.
Al işte. Su koy, su koy, su koy. Öldüremeyiz.
Bu arada ejderhayı öldürmek de bir başarım veriyor. Bu yüzden ejderhaya hiç vurmadan sadece yataklarla öldüreceğiz.
Hocam bana yataklarını vermen lazım.
Ejderhaya bir kez öldükten sonra sonunda aşağı indi.
Hocam geldi.
Vallahi geldi. Ah. Hadi. Çok iyi. Hadi.
Hadi bakayım. Yes.
Sorumuza cevap verecek olursak Minecraft'ı başarım almadan bitirmek mümkün mü? Hayır. Ama bütün imkanları zorlarsak sadece 3 yerde başarım alarak oyunu bitirmek gerçekten mümkün.